Senin tavuğun da her gün başka yere mi yumurtluyor? Dün folluktaydı, bugün kümese bile uğramamış. Dert ettiysen gel anlatayım sana neden böyle yapıyor. Bak şimdi, tavuklar aslında sabit yere yumurtlamayı sever ama bazen o folluğu terk ederler. Neden mi? Ortam çok gürültülü ya da kalabalıksa, öbür tavuklar gelip duruyorsa, bizimki de burası huzurlu değil deyip başka yere geçiyor muhtemelen. Follukların pisse, yani koku varsa, dışkı varsa, sinek doluşmuşsa, kim ister öyle yere yumurta yapmayı? Tavuk da temiz seviyor ortamı. Temiz değilse terk ediyor gidiyor. Soğuk, karanlık ve cereyanlı yerler. Bazı kümesler var resmen kış gibi. Folluk tam rüzgar alan yere yapılmış ya da hiç ışık yok. Tavuk diyor ki ben burada doğurmam arkadaş. Köşeyi döner başka yere bırakır yumurtayı. Yumurtayı her gün topluyorsan toplama. Dur. Yumurtayı bıraktıktan 5 dakika sonra alıyorsan o da hey bu ne acele diye düşünür. Kendini güvende hissetmeyince yerini değiştirir. İçgüdüsel gizleme. Bu da bazı tavuklarda doğası gereği yumurtayı saklamak ister. Gider kümeste saman altına, bazen dışarıya otların arasına sanki define saklıyor. Peki çözüm ne? Aslında çok basit. Gürültüsüz bir alan seç öncelikle. Folluğunu temiz tut, altını yumuşak ot ya da talaş koy. Mümkünse çam talaşı en iyisi. Işık çok keskin olmasın ama çok karanlık da olmasın. Loş, sakin bir ortam olsun. Ve her şeyden önemlisi sabit düzen. Folluklardaki yumurtaların tamamını toplama. Her zaman bir tane örnek bırak. Tavuğun bir yerini beğendi mi her gün sana ödül gibi o yumurtayı bırakır. Yoksa sabah sabah bugün acaba nereye yaptı diye hazine arar durursun. Kümese dair takip etmeyi, videoyu beğenip yorum yapmayı, arkadaşına göndermeyi de unutma.